Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bir fotoğraftaki sivilceleri, lekeleri ve benzeri şeyleri silmeyi göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar fotoğraf Photoshop'a attıktan sonra yeni bir katman oluşturmamız lazım. Sivilceleri ve lekeleri silebilmemiz için. Şöyle. Şurada sağ altta bulunan şu ikona bastıktan sonra yeni bir katman açılıyor. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar araçlar çubuğundan şuraya tıklayalım. Sağ tıklayıp Spot Healing Brush Tool'u seçelim. Kısa yolu da J. Büyük ihtimal sizin buradaki tik aktif olmayacaktır. Burayı aktifleştirdikten sonra yapalım arkadaşlar. Evet. Sol tik yardımı ile üzerinden geçelim lekelerin, sivilcelerin. Gördüğünüz gibi sivilceler ve lekeler ortadan kalkıyor. Şurayı da halledelim. Biraz uğraştırıyor ama uğraştığınıza değiyor. Hızlı bir şekilde yapayım ben. Evet. Farkı görüyorsunuz. Yüzü neredeyse tertemiz oldu. İlk hali bu arkadaşlar ve son hali bu. Eğer sizlere yardımcı olabilmişsem ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.
Renderforest.com.